Selam millet, ben Alperen. Bugün sizlerle Rainbow Six Siege'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kanalımızda yanlış hatırlamıyorsam otuz üçüncü bölüm olacak. Ve bugün kanal, e, kanal haritasında bakalım neler yapabileceğiz. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Beğendiğiniz takdirde alttan düşüncelerinizi ve e, bildirimleri açmayı ihmal etmezsiniz. İlk banlanan karakter Çakal oldu. Bakalım ikinci karakterimiz Dokkaebi. Dokkaebi banlandı. Biz defans karakter, defans tarafı olarak başladığımız için şu anda ilk onları engelliyor. İlk biz, iki onlar. Şimdi bir tane daha biz. Defans tarafı olduğumuz için Caveira'yı banlamazlar galiba bizimkiler ya. Eko mu? Tamam, Eko'ya verelim abi. Eko'ya verelim. Güzel. Mikrofonumu azıcık yaklaştırayım. Ve banlanma evresinin son karakteri Eko. Aslında güzel karakterdi. Ama atak tarafı olduğumuz için tabii ki Caveira'yı banlayamayız. Aman pardon, defans tarafı olduğumuz için Caveira'yı banlayamayız. Ee, bizim lehimize olur. Bizim lehimize olur. Şimdi nereye alsak, nereye alsak, nereye alsak. Hadi seçin bir yer. Hadi bir yer seçin. Abi kimse mi bir yer seçmez? Alın ben seçeyim bari, hadi. Verin abi buraya. Sunucu radar odası mı? Tamam, benim verdiğim yermiş işte. Yo ben ya neyse. Ben sahil tarafına verdim. Yani toplantı odasına verdim de sunucu odası geldi. Neyse, bu da iyidir. Yalnız Caveira'nın eliti iyiymiş ha. Caveira'nın eliti iyiymiş.
Secure the bombs.
Şimdi ne yapıyoruz ki? Ya keşke Bandit alsaydınız ya. Ama Bandit şu an var ya, işimize çok yararlı. Termite kullanırlarsa sıkıntı. Arkadan direkt açık verebiliriz.
Reinforcing wall!
Caveira. Şöyle dur bakalım. Şimdi şuraya bir
Magnet watching us. Magnet ready.
frisbee, şu drone'u alıyorum.
Ten seconds. Be advised, a bomb location has been compromised. Down to five seconds.
Sonra şuraya bir tane frisbee atıyorum.
During mag. Perimeter defense active.
Bomb located by Op four.
Biraz dışarıdan oyun oynayacağım ya. Biraz dışarıdan oynamayı deneyeceğim. Biraz dışarıdan oynayacağım.
Şuranın üzerine çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz değil mi? Yok, çıkıyoruz bir dakika. Dur ben şimdi çıkacağım. Lan daha demin çık çıkma işareti vardı ya. Nereye gitti o? Dur. Şuraya bir tane daha atayım.
This will protect us. Perimeter defense online.
Yok, çıkmıyor. Lan daha demin çıkıyor diye. Biri burada, biri burada. Biri burada. Tamam, çıktım. Abi yapmayın, düşüyorsunuz ya. Güzel.
Op four has located a bomb.
Birisi arkadan ha şöyle ya.
One Op four remaining.
Çok iyi, çok güzel.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Çok güzel. Çok güzel. Kamera süpersin ya. Adam üç kill almış çıkmış. Devam. Devam. Şimdi nereye alacağız? Evet. Hmm. Bura olsun. Ee, bandit isteyelim. Bir tane bandit, bandit lazım. Ya bandit dedim ama kimse bandit almadı, neyse. Sıkıntı yok. Devam ya.
Vallahi ilk ele headshot'la başladık. Hadi bakalım ikinci el. E, kafa mı, göz mü, bacak mı, gövde mi, neresi olursa.
Protect the bombs.
Şimdi ben direkt şuraya yine reinforce'umu atıyorum. Reinforce'umu şöyle attım şuraya.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Bir tanesini daha atıyorum. Olmadı. Bir daha buraya. Yine dışarıdan oynayacağım. Şuralara şunlardan bir tane atıyorum.
Setting the turret. Magnet ready.
Ya şu tabancayla drone vurmayı bir türlü beceremiyorum ya. Fark edildim bu arada. Çok güzel. Burada drone mu var? Evet.
Changing mags.
Drone varmış. Almış olduk.
Ten seconds remaining.
Ee, benimle beraber Rainbow Six Siege oynamak isteyen e, arkadaşlar varsa
Five seconds and counting.
Perimeter set.
Uplay hesabından üçüncü sırada gördüğünüz isim benim.
Catching projectiles.
Op four has located a bomb.
Beni oradan ekleyebilirsiniz.
Be ready for hostile action.
Şimdi bir dakika. Arka camda bir sıkıntı olabilir. Şu arka cama biri baksa çok güzel olurdu aslında ya. Oğlum hepiniz buradasınız. Kapkan bir defol ya. Kapkan. Kapkan çık git lan. Arap. Şş, alo. Arap öleceksin ya. Arap seni öldürecekler Arap. Arap bittin oğlum sen. Arap sen bittin. O ne lan? Allah. Oğlum onu kim attı?
Adding overwatch.
O kadar çok F P S düştü anlatamam ya.
Magnet ready.
Valla ben burada beklerim ya.
Magnet ready.
Arap defolsan oğlum oradan. Arap'ı yediler Arap'ı. Hadi be ulan. Behind behind kapkan behind. Kapkan öldü mü ya? Oğlum kap. Yes. Good job. Ah be arkalandım ya. Ah be. Arap iş yapıyor ha. Güzel.
One friendly operator remaining.
Arap sana nasıl yardım ederiz şimdi? Kameralar gitmiş. Kötü oldu bu ya.
Hibana is ten H P.
Aa, kötü oldu.
All friendlies were eliminated. Mission failure.
Ya keşke beni arkadan biri korusaydı ya. Ya kapkanı koruyacağım diye. Kapkanı koruyacağım diye ben orada öldüm. Keşke ölmeseydim. Neyse, sağlık olsun bakalım ya. Yine aynı yere alıyorum o zaman. Hatta alalım şöyle babamızla. Abi birinizde yani birinizde bandit alın. Neyse bugün bandite çok taktım.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Eee, bir çık bakayım Frost. Şuraya gideyim de reinforce'layayım. Haydi beyler haydi, hızlı hızlı.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Allah. Aha, bir tane aldım. Vallahi tabancayla aldım ha. Şimdi başka. Ee, Frost. Frost şuraya bir tane at be.
Adding Overwatch.
Frost nerede ya?
Magnet active.
Frost.
Ten seconds to insertion.
Frost ta oraya gitmiş. Burada içeride drone var bu arada.
Down to five seconds.
İçeride drone var bu arada. Bu drone.
Op four has located a bomb.
Drone'un bulması lazım şu an. Drone'un bulunması lazım. Drone buldum bu arada. Bir tane şuraya atayım da.
Setting magnet. Magnet online.
Burada da şey var. Çok iyi. Hop. Eş. Atma Frost. Allah.
Swapping mags.
Ee, stairs, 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 stairs. Merdiven abi, merdiven abi. Stairs var değil mi? One more stairs, stairs, stairs.
One Op four remaining.
Lan.
Ben şaşırdım ha. Çok iyi.
Friendlies victorious. Hostiles eliminated.
Bir an böyle baka kaldım biliyor musun? Lan acaba kim diye. Allah'tan bizimkiler aldı. Güzel. Yani bir an böyle gözüm daldı. Allah'tan yani dediğim gibi bizimkiler aldı. Şimdi şuradan doğalım. Ben Twitch'imi alayım abi. Twitch'imi alayım. Twitch'i alalım. Twitch'imi aldım. Twitch Fuse, Kali, Blackbeard. Blackbeard de bu arada çok güzel bir karakter. Yani zor oluyor. Gerçekten zor oluyor. Yani e, silahında kalkan var, zırh var. Cam bir zırh. E, Blackbeard'ı damage'lerden koruyor.
We need to locate a bomb.
Yalnız Allah düşüyorum lan. Ee, şimdi gidip şu kamerayı almam lazım benim. Hop, okey. İçeriye doğru gidelim. Şuradaki kamerayı alıyorum. Şuradaki kamerayı alıyorum. Başka nerede var acaba? Yukarıda diyor. O zaman karşı tarafta yukarıda.
Ten seconds to insertion. Be advised your drone has located a bomb.
Evet, buradaymış.
Five seconds to insertion. Proceed to bomb's location and defuse it.
Ee, vallahi eğlenceli. Valkyrie var ama Valkyrie kameralarını bulabilir miyim acaba? Öyle de bir şey var şimdi. Ben düşünüyorum. Allah. Aa, oğlum orada aptallık ettim ya. Lan orada delik var zannettim. Ee, Bandit. Bandit de var. Bandit de var. Ama Bandit'in bir tane aküsü gitti. Bir tane Bandit'in bir tane aküsü gitti abi. Şimdi bir dakika. Şurada adam var mı? Burada adam olma ihtimali var çünkü. Şu tarafa bir bakalım. Pencerede her zaman adam olur. Ee, keşke termite'ımız olaydı ya. Abi yapmayın be. Ee, Frost. Abi hadi ya. Ver oradan. Ver oradan. Patlat oradan bir tane. Hadi bakayım Fuse. Hadi bakayım Fuse. Şurada adam olabilir. Şurada adam olabilir.
Oradaki deliği kaçırmam.
You have dropped the defuser.
Abi sen ne yaptın ya?
You located a bomb.
Kim abi?
The defuser has been secured.
Be.
Friendly, last operator standing. One op four remaining.
Aa, nereden sıktı o?
We have been eliminated.
Görmedim onu ya. Ödüm koptu. Of. Abi delikten sıkmış ya. Yani bakmışım o kadar da. Herif delik açmış orada. Ah be. Ulan onu da alsaydım ace atacaktım var ya. Üf, ödüm koptu. Beni vuran bandit herhalde. Adi bandit. Ya, takım çok çabuk düştü ya. Takım düşmese çok iyi olacaktı. Neyse. İlk ele göre bence gayet güzel kill aldık. Hani beş killimiz oldu. Yavaş yavaş arttırmaya devam edeceğiz.
Need to use your drone to locate a bomb.
Okey, devam. O zaman devam. Lan ya, duvardaki deliği fark etmiş olsaydım onu da alırdım ama fark etmedim. Bir an başka tarafa yoğunlaştım. Duvar aklımdan çıktı yani. Sağlık olsun. Bunlar aşağıda ya. Gidelim.
Be advised your drone has located a bomb.
Ee, bunlar oradadır. Allah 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 Allah.
Ten seconds.
Allah Allah.
Insertion in five seconds. Proceed to bomb's location and defuse it.
Ee, maybe spam pick. Yani dikkatli olun da ben söyleyeyim hani şimdi. Gelip de buradan C dört falan fırlatmasın. Bazen yapıyorlar öyle. Arada böyle e, şey yapıyorlar.
Gidip Mira'nın cam, e, camını almayı denesem mi? Aa, lan benim drone gitmiş. Hadi çıkıp da vurdum değil mi lan drone'u? Git. Tamam. Mira'nın camı da açıldı abi. Mira'nın güzel güzel camı açıldı. Eş behind.
Cover the defuser.
Eş ne yaptın? Eş. Oğlum arkana sağına soluna bir bak be. Eş ne yaptın oğlum? Ah be eş, ah be eş. Ah gördüm seni.
Cover me! Reloading!
Benden kaçmazsın oğlum. Ah! Ah be Yusuf. Yusuf seni vurdum ama sen de beni vurdun. Güzeldi. Mira öldü. Mira öldü. Ah be Yusuf. Ah be Yusuf. Ee, en son bir tane tuvalet vardı şimdi, yalan yok. Yani bana arkadan biri sıkıyordu en son.
Op four last operator standing. The defuser is now secured.
Gitmiş mi lan, en son buradaydı herif.
fifteen seconds.
Ah be ulan.
Friendly last operator standing.
Yapma be ulan, nasıl ölürsünüz ya?
All friendlies have been eliminated.
Abi yapmayın şunu be. Ulan mis gibi gidiyorduk ya. Oğlum onu alırdın ya. Ya mis gibi. Herif bildiğin karbon atmış yani.
Abi çok güzel gidiyorduk. Bozdunuz ya. Ulan Glass'ın arkadan bakması lazımdı hani bana göre. Yani ben oynasaydım arkadan bakardım. Çünkü dürbün açıyorsun. Ah be abi yapmayın be. Alıyorduk mis gibi. Kötü oldu be. Kötü oldu be. Abi artık solo oyunu oynuyor bakın. Solo oyunu oynuyor. Derecem düştü düştü. Ben silver'dım. Daha dün silver'dım. Bakıra düştüm.
We need to locate a bomb.
Yani inanılmaz. O derece. Yani solo oynaya oynaya rütbe affedersiniz. Piç olduk. Ah be abi, ah be abi. Yani bu takıma yenilirsek ben gerçekten ee, üzülürüm. Kim vurdu lan beni? Ya beni biri vurdu gene bak. Abi benim ne işim var? Beni bir sal be. Twin drone'una ne işim var abi be? Kamera alıyordum oğlum ben orada. Sana sıkmadım ki. Bu heriflere yenilirsek gerçekten üzülürüm.
Ten seconds before insertion.
Adamın on kili var, benim yedi kilim var. Yapma be abi. Abi Zofia biraz kill al.
Five seconds to insertion.
Oğlum nasıl bir takım ya? Zofia alacak, kill alacak ki o takım ee, oynayacak.
Be advised your drone has located a bomb. You found a bomb. Make your way to its location and defuse it.
Bu takım oynayacak ki yeneceğiz. Ah be Zofia, ah be Zofia. Ah be Zofia. Ee, şurada kamera vardı galiba. Hop. Ah be Zofia. Bir dakika. Allah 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 Allah. İnme aşağıda. Neyse aşağıda ama değil mi? Çok mu yanlış geldim lan ben? Bu herifler aşağıda abi. Şuralar açık olabiliyor bazen de.
Starting shock drone.
Ama ben kamerayı alayım da. Girdiğimi görmesin. Ee, yine Mira'ları var. Mira'nın canı gitti. Kim o? Makine. Ee, Zofia, Mira window. Right. Aha, dur dur. Ben gireyim abi ya. Helal bunlar. Ben buradan birini keseceğim bakalım. Aa, Mira'yı alamadım lan. Ah be, ulan Mira'yı alacaktım. Mira'yı alsam aslında bir dakika, bir dakika. Aa ulan ya benim kameralarıma ne oluyor ya? Hop. Ee, Mira, Mira injure.
Lan o herif beni görüyor değil mi? O herif beni görüyor.
Ela is upstairs. Ela is.
Ela mı var lan?
She's gone.
You must recover the defuser. Down to one friendly. fifteen seconds remaining. ten seconds left. Op four last stop standing.
Lan!
The time limit has been reached.
Abi oradan nasıl geçmezsin ya? Ya inanılmazsın ama ya. Ya ben onu aldırdım ya. Abi Yusuf gerçekten helal olsun ya. Abi bak o Yusuf. Ya bu oyunda şöyle bir sıkıntı var. Kapıdan girdiğiniz vakit giremiyorsunuz ve sizi geri atıyor. Bu gerçekten can sıkıcı bir sıkıntı, e, olay. Abi yine yine yendi, e, düştüm bakın. Yine düştüm. Yeter artık ya. Yine düştüm ya. Yeter ya. Kadememiz zaten otuz beş yapmışım. Tamamlamışım. Sıkıntı yok. Ya üzüldüm şu an ya. Alırdık be bunları. Bunları cidden alırdık. Ya önümüzdeki maçlara bakacağız artık. Ya bu bölüm böyleydi ama biraz üzdü beni. Takım ciddi anlamda beni üzdü. Ama bir sonraki videoda bunu inşallah telafi etmeye çalışırım. Yani dediğim gibi önümüzdeki maçlara bakacağız. Bu videoyu beğenirseniz lütfen like atmayı, düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bir Rainbow Six Siege videosunun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenirsiniz. Tekrardan kendinize bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.